Evet, Amerika'da bazı hayvan ırkları var. Onlar evcil değildir. Mesela
Yeah, I think so.
şimdi mesela bizim Türkiye'de evcilleştirdiğimiz hindi. Şimdi gördüğünüz gibi bazı zamanlarda bahçenizde, bazı zamanlar parklarda karşınıza çıkan bir kuş türü mü diyelim. Çünkü uçuyor yabani olduğu için ve özgür bir yaşam sürüyor. Şu anda parkta gördüm ben. Burası insanların dolaştığı, sabah yürüyüşü yaptığı, köpeklerin gezdirdiği yer. Ve burada da gökten inmiş bir hindi. Şimdi burada belli bir zaman sonra uçup gidecek. Dikkatimi çektiği için sizi böyle videoyu alarak bir iki cümle etmek istedim. Biz de rahatsız etmeyelim. Kendi dünyasını yaşasın ve buradan doğru artık nereye gidecekse oraya uçsun gitsin. Hiç yabansımıyor, geliyor buraya kadar. Ha bak, bir vatana yem veriyor bak ama. Bu tam denk geldi. <laughs> Yemliyor onu yabani hayvan.